Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarhana tarifi paylaşacağım. Biraz sıvı yağ, bir kaşık tereyağımız var. Bir kaşık salça ekliyoruz. Arkadaşlar bir su bardağı kemik suyumuz var. altı bardak normal suyumuz var. Bir bardak tarhanamız var, ev yapımı. Bunu kaynayana kadar karıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarhanamız kaynadı. Şimdi didiklediğim kemik etimiz var. Onu da katalım. Az bir şey tuz katalım. Benim tarhanam biraz tuzsuz. Arkadaşlar kıvamı katılaşırsa kaynamış sıcak suyla açabilirsiniz. Arkadaşlar tarhanamızın kıvamı şu şekil. Çok lezzetli oluyor böyle. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.